Selam millet, bugün sizlerle birlikte yeni telefona geçtim. Yeni bir montaj uygulaması da buldum. Onu kullanmayı bir öğrenirsem iyi olacak. Yeni bir oyun deneyelim o sırada da. Yeni bir telefona geçtim. Yeni videolar da çekmek istiyorum şu sıralara. Mesela PUBG Mobile olur. Veyahut da Roblox olur. Roblox da oynanıyor bu telefonda. Veyahut da farklı oyunlar işte. Şimdi. Peki. O sırada normalde Hüseyin'le video çekecektim. Yani aklımda öyle bir plan vardı. Ay için ne diyeyim. Hüseyin'le video çekmeyi planlıyordum ama Hüseyin <laughs> direkt tatile gittiği için ben de ok çuvalı gibi kaldım ortada. <laughs> Heh, maç başlıyor. Ay, yeni yükledim yani. Öyle almışam bir uzun süre olmadı. Desert Eagle yemiyor. Peki. İki kişi. Peki. Hop, bir kişi daha. Tamam. Bir kişi daha var. İki kişi var. Ha, öldüm. <laughs> Oyunun sesini kıstığım için belki oyunun sesini de yöneltiyordur Mobizen. Bu yeni telefonda hiçbir şey kasmadığı için çok güzel oluyor şu an. Ya, akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Bir de artık kaliteyi yükseltmeyi planlıyorum. Ölsen de şöyle. Kaliteyi yükselteceğim. 720p veyahut da 1080p olacak. Evet, arkadan yedim. Büyük ihtimalle 720p olur. Çünkü Mobizen'den sonra KineMaster'a geçince nasıl bir değişiklik olacağını ben de bilmiyorum. Şöyle. Belki bundan sonra bir tane daha video atarım, belli olmaz. Hey hey. Telefon eğlenceli çünkü. Hop. Şöyle. Arkalara bakın, arkalara. Neyse, adam zaten pusmuş oraya. Ana. Bak bak. Ne yapıyorsunuz? Oh. Fuck you bitch. Yok, öldüremedim. Desert yemiyor.
Aslında bıçaklayacaktım da. Öl lan sen de. Gel lan buraya. Ah be, havadan öldürürüm diye saldırdım direkt ona. Ama ne oldu bilin bakalım. Baş. Gel hadi. Hadi. Hadi in o merdivenden hadi. İnmedi. İnat etti vallahi. Hop, yandan da gelebilirler. Gelmişler. Ah! Normalde istediğim silahı seçebiliyoruz da ben AK ile oynamayı daha çok seviyorum. Aha. Tamam. Dur. Nereden yedim ben onu? Çok yakından yedim. O duvarın içinden mi geçti mermi de ben yedim? Evet. Hop. Ah. Yandan yedim ya. Bir de kafa vurmuşum. Hop. Yalnız iyi oynuyorum, saçma ya şu an. Normalde girdiklerimde o kadar iyi oynayamıyordum. Video yüzünden mi acaba? Baksana ikide bir headshot gidiyor adama attım. Evet, adamlar bana aimbot hilesi olarak akıllarında tutacaklar ve report atacaklar bana. Bak bak bak, direkt şeyle vurdu, Desert'le vurdu. Ben de vururum. Yahu ben bunu kullanamıyorum. Ne saçma bir şey bu. En sevdiğim silahlardan biri olan Desert'u ben burada kullanamıyorum ya. Bak bak, tipe bak. Öl lan. Ana, sinirim bozuldu. Çok da severim yani Desert'u. Bak bak, tipe bak bak. Neredesin? Aa. <laughs> Yani hıyarcı reis gibi oldu bu. Oha, uçuyor adam. Neredesin? Hatta neredesiniz? Daha çoğul eki kullanmam gerekirse al kafana şunu sen. Belki bir el daha girer. Altıma sıçtım hayvan herif seni. Aa. Evet. Yani normalde reflekslerim o kadar iyi değil bu oyunda göre. Bak bak. Şimdi ise uçuyor refleks. Uçmuyor. Uçmuyor abi. Şu an yere düştü refleksler ya. Eğer bir kere daha ölürsem M4'e falan geçeceğim. En azından diğer silahları da göstermiş olurum. Gerçi bu oyunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle ya. CSGO'yu düşünün, onun telefonu uyarlanmış hali. Onun gibi bir şey. Ah.
M4. M4'ü kullanamam ama ya. M4'ü çok sevmiyorum. Öyle amşam kullanamam. Gel yahu şuraya gel. Al işte. Dur! Dur! Çılgın insan. Hayda. Ne haber? Yok ben keleş alacağım ya vallahi. Aslında AUG da deneyebilirim ya ama AUG'u da çok sevmiyorum. Bir de en pahalısı bu var ya. Yani verdiğim paraya değmiyor. Şimdi Critical Ops oyuncuları gelecek böyle. Nasıl değmiyor lan diyor böyle. Dünyanın en iyi silahı diye böyle gelecekler. Aa bak. Aslında sekmiyor. Hoş bir silah ama belli bir yere kadar hoş. Yani gel şuraya gel. Sen şuradan çıkmayacaksın mı? Harbiden çıkmadı ya. Gitti başka birisini öldü. Hadi. Aa mermi bitmiş. Fuck you. Yemedi. Yok ya ben HK değil, HK değil, AK. HK alıyorum arada sırada. HK da güzel silah ama kullanana güzel yani ben kullanamıyorum onu. Bir kullanıyorum HK'yı var ya. Ya bunda ne güzel işte tara tara yavrum tara ya. Bitmiyor mermisi de. Mis gibi. Du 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 du. <laughs> İyi ya bu silahı seviyorum. Oh! Nasıl refleksin var hocam senin? Samet. Samet Bela. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Cümlenin ne anlama gel? Ya öl artık. Ben niye burada bekliyorum ya? Dur. Aa, fuck you. Fuck you. Fuck you bitch. Hiçbiri mi isabet etmez be? Şansıma tüküreyim ben. Gerçi o attığım headshotlar yüzünden de olabilir. O şanssızlığım. Brawl Stars'tan da sıkıldım bu arada. Yani çok fazla videosunu çekmeyeceğim onun. Ya baksana şundan. Şu daha eğlenceli ya bence. Oha! Hocam Şahin çıktın ya. Arkadan geldi bak bizimkiler nasıl öldürüyor. Hop. Evet biz kazandık. 95'e 71. İyi fark koymuşuz. Bir el daha mı girsem de video çok uzun olacak. Yani <laughs> özür dilerim ama video harbiden de uzun olacak. 9 dakika ben bunları kessem biçsem. Evet kesme ve biçme yapabiliyorum. Ve 21 kill almışım. Evet nice.
Ve sen bana 1000 mi veriyorsun? Allah kahretsin, 1000 ne ya? Ya 1000 ne, 1000 1000. Ona mı bineyim ben? 1000 ne? Neyse. Videoyu burada kapatacağım yani, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoda ne yaparım ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle ya Hüseyin'le video çekerim. Ama Hüseyin'in Dalyan'dan ne zaman gelecek ki lan? Tatilde bok ye Hüseyin. <laughs> Ah, buradan da sana mesaj gönderiyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, hala Mobizen'den çekiyorum. Bay bay.